O gün cesur bir yürek sustu. Ama milyonlarcası atmaya devam ediyor. Aynı ritimde, aynı duyguyla. Sonsuza kadar.
Değerli Efdal ailesi, seksen iki yıl önce şu dakikalarda yine İstanbul'da yine böyle bir sonbahar sabahı. Dolmabahçe'de esen yaman bir rüzgar büyük önderimizin aramızdan ayrılışını haber veriyordu. Ama sadece beden olarak ayrılışını.
Cumhuriyetimizin kurucusu, topraklarımızın kurtarıcısı, şehitlerimizin kanıyla değişmez sınırlarımızı çizen, bize millet olmayı, uygar olmayı öğreten, ulusumuzun baş öğretmeni, büyük insan, sonsuz önder, Gazi Mustafa Kemal Atatürk için onun manevi huzurunda sizleri saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyoruz.
Onu çok erken kaybettik. Onun ölümüyle bütün vatan, bütün dünya sarsıldı. Yaşamasını çok isterdik. Ama bizler her on Kasım'da onu sevgi ve saygıyla anacak, yaşatacak ve yolumuz her zaman sensin diyeceğiz. Şimdi onun son yolculuğunu izleyeceğiz. Selam sana eşsiz insan, Ulu Önder, Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Saygıyla anıyoruz.
Türk milleti bugün yine ağlıyor. Genç ihtiyar yüreğini dağılıyor. Türk milleti bugün yine ağlıyor. Genç ihtiyar yüreğini dağılıyor. Sokaklara dökülmüş hep ana kız, kalplerini atasına bağlıyor. Sokaklara dökülmüş hep ana kız, kalplerini atasına bağlıyor. Yas tuttu her millet onun ardından, konuşuldu onun hatırasından. Yas tuttu her millet onun ardından, konuşuldu onun hatırasından. Hürriyet isteyen hep ona döndü, Feyz aldı her millet onun adından. Hürriyet isteyen hep ona döndü. Feyz aldı her millet onun adından. Rahat uyu atam sen yatağında, nöbet bekliyoruz biz otağında. Rahat uyu atam sen yatağında, nöbet bekliyoruz biz otağında. Diktiğin fidanlar meyve verecek, Türk milleti var oldukça bağında. Diktiğin fidanlar meyve verecek, Türk milleti var oldukça bağında.
Arkadaşımız Begüm Bilge dinletisini atamız için çalıyor. Dinliyoruz.
Büyük Önder, beni görmek, benim yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi anlıyorsanız ve beni hissediyorsanız bu yeterli demişti. Biz Efdal çocukları her zaman, her yerde onun fikirlerinin bekçisiyiz. Bil ki atam senden daha güzelini de görmedim.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Sen Mustafa Kemal'sin. Söyler türkünü aydınlıklar. Sen Mustafa Kemal'sin. Gözleri aşka gülen. Sen bir yolsun evrensel sonsuzlukta. Sen, sen, sen Mustafa Kemal'sin. Müzik öğretmenimiz Sayın Aydan Ökte Tosun ve Gülşah Özkefeli eşliğinde arkadaşlarımız Tuğba Sezer, Nazlı Özbağ ve Emre Binyazar Gözleri Aşka Gülen şarkısını seslendireceklerdir. Dinliyoruz.
Gözleri aşka gülen, taze söğüt dalısın. Gözleri aşka gülen, taze söğüt dalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın. Gel bana her gece sen,
Her gün güneş yeniden doğar. Gün yeniden başlar atam. Kahramanlar ölmezler, kalplerde yaşarlar atam. Sevgili atam, keşke burada olsan. Tüm Efdal çocukları sana sarılsa ne güzel olurdu.
Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım.
Evet atam, keşke siz de burada olsaydınız da görseydiniz. Türk milleti her zaman izinizde ve yolunuzda yürümekten biz de bahtiyarız.
Şu anda çok rahat konuşabiliyorsam, kendi kararlarımı verebiliyorsam bu tamamen sayenizde atam.
Sevgili Paşam, keşke burada olsan, keşke yanımızda olsan. Türk milletine yine yeniden hayat verirdiniz.
Sen benim için özgürlüksün, cumhuriyetsin.
Atam, açtığın yolda, gösterdiğin hedeflerde yürüyorum.
Sen benim kahramanımsın.
Geçmişten günümüze yaptıklarınızla bize yol haritası oldunuz. Gücümüzsünüz, cesaret kaynağımızsınız. İyi ki varsınız, hep de var olacaksınız.
Siz benim için ölmediniz, kalbimde yaşıyorsunuz.
Atam, öyle güzel bir gençlik geliyor ki emanet, emin ellerde.
Seninle bir gün geçirebilsem elini sımsıkı tutardım.
Seni görebilseydim, seninle birlikte mecliste olmak isterdim. Türk kadınının sesi olmak isterdim.
Gözün arkada kalmasın, vatan bize emanet.
Burada olsaydı onunla birlikte milli takım maçına gitmek isterdim.
Sizinle Cumhuriyet Balosu'na gidip bir kerecik dans edebilseydim keşke.
Paşam, bir zeybek oynasak karşılıklı. Sen diz vurunca yer sarsılsa, ülke silkinse, ayağa kalksa, izindeyiz desek milletçe.
Atam, ben seninle salıncakta sallanmak isterdim.
Atam, keşke burada olsaydın. Boğaza karşı seninle kahve içmek isterdim. Çok isterdim.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, tarih sahnesinden silinmek istenen Türk milletini bağımsızlık savaşıyla yeniden var ettiğin için sana minnettarız. Senin yolunda, ışığınla ebediyete kadar varız, var olacağız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bir öğretmeni olarak Atatürk'üme saygı ve minnet duygularımla sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar demek isterdim.
Bugün yaşıyorsam güler yüzlü emin, dün yokken bugün varsam sendendir, sendendir Atatürk.
Sen karanlığa güneşsin, yolumu aydınlatan, sönmeyen ateşsin. Bugün özgürce yaşıyorsam bil ki sendendir, sendendir Atatürk.
Yolumuz Sensin videosunu izliyor, ardından da Yolunda Yürüyorum marşını dinliyoruz.
Bir de gitmeyecekmiş okula. Boşuna mı kalkıyordu bu saatte?
Karakulak hadi gidiyoruz.
Lan bizim Hasan ne bu surat? Ekşi satıp duruyorsun.
Yok bir şey Emine yenge, zaten derdim büyük. Efendiler! Ben kim rol yapmak? Cumhuriyetin ilan edilmiş olması bizden ayrı saygı. İstenim mi?
Ne o?
Benden hiç Atatürk olur mu?
Ne olur mu?
Atatürk diyorum, Atatürk. Şu bendeki kaşa bak göze bak. Bakıyor musun?
E, bakıp duruyorum ya işte. E, tabii kolay değil. Zor.
Ah yaktın beni öğretmenim ya.
E iyi de Atatürk de hemen Atatürk olmadı ki. Önce Mustafa'ydı, sonra Kemal oldu. Arkasından Gazi oldu. En son Atatürk oldu.
En sonunda olmuş işte. Ben nasıl olacağım?
Sen beni baksana, kalk bakayım ayağa bir. Heh, şu çantanı sırtını al. Al al. Heh, karnını çek içeriye. Başını dik tut. Yürü bakayım şimdi, yürü.
Oldun mu şimdi?
Olacaksın be Hasan, olacaksın. Sen bu yoldan dönme, yeter.
İstiklal Savaşı'nın en büyük kahramanı, emanet ettin bana, kurtardın vatanı. Emanet ettin bana, kurtardın vatanı.
Atam, sana borcumuzdur. Her sözümüz, her yazımız seninle dolu, bil ki ben yanımız.
Emanetinin bekçisiyiz.
Yolunda yürüyorum, vardım devrimlere.
Senin yolunda ilerlemeye, her durumda, her koşulda ve her zamanda yürüyeceğimize ant içeriz. Yolumuz sensin atam.
Türk'üm diyorum, göğsümü gere gere, her gün Türk'üm diyorum, göğsümü gere gere.
Sevgi ve saygılarımızla.
Yurda cumhuriyete kimse el uzatamaz. Bu inancı için.